Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yana sebep Yağız ile bakalım maç yapacağız. Saat kaç? Saat 12'ye 6 var. Sizin için video çekeceğiz. Semender Vlog. Oh, şu vlog kostümü çıksa var ya. Çok güzel olacak. Çok severim çünkü o kart. Şimdi arkadaşlar kimi seçsek? Bakalım kimi seçeceğim. El Primo. Ama gelecek mi bakalım. Gelmemiş şansı de var. Çünkü arkadaşlar of, oh. İlk baş bunu seçelim. Bence. Alevli atlayış mı, meteor mı? Alevli atlayış seçelim. Bunu seçelim. İlk maçımıza girmeden önce biz kendimize girelim. Vallahi güzel. Şimdi bakalım olacak mı?
Git git, daha ileride ileride. Bulamıyor musunuz?
Evet. Şimdi El Primo yapacağız. Hoppa, şuradan bir hemen alalım. Hop. Arkadaşlar bakalım kazanabilecek miyiz? Gel lan buraya Edgar. Edgar seni arkaya fırlatacağım. Gel buraya. Aman ne korktum. Aman aman aman. Hop hop güle güle. Aman ultisi dolmuş adam. <laughs>
Bir şey yok oğlum, niye ağlıyor?
Abi bu ne ya?
Oradaydı. Evet, nasıl orada buldu ben de anlamadım ki. Sen git dondurmanı al. Ya niye yalan atıyorsun?
Hesaplaşma tamam.
Bak şöyle Şöyle attım.
Vuruk. Evet arkadaşlar, ben bu genelde bu karakteri oynayan birisi değilim. Oynamayı da düşünmüyorum. Ve bu karakterlerin yarısı kostümü var.
Abinin gözüne baka baka ye. Aa, Ömer Eymen buldu.
Hoppa.
Tamam, Ömer Eymen buldu. Sen bulma. En son bulan
Evet arkadaşlar şimdi. Bibi'yi öldürme şansımız var. Bro var, Barley var, Finx. Oğlum bot gelmiş ya. Hop zıplayalım. Zıplama aksesuarını aldım. Kırma aksesuarını arkadaşlar.
Ömer Eymen mi Yusuf Emre? Bakalım hangisi daha çok
Hop.
Hop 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 hop. Kazanıyoruz. Hop. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Geber. Geber. Geber amına koyayım. Geber.
Tamam, sen yap Ömer Eymen. Ömer Eymen!
Şöyle yapıp şöyle bir ulti basmam ve şöyle bir vuruş. Hop hop hop. <laughs> Evet arkadaşlar, onu da öldürdük ve hesaplaşma. Canı da çok azmış zaten, tek attık gittik. Abi adama tek attım geçtim resmen. Evet, 10 kupa aldık şimdi.
Ya da kim karşıya kadar
Bakalım kazanabilecek miyiz şimdi bunu?
Suyun altından işte. Aynı anda atlayacaksınız.
Şimdi. Oha, Kenji gelmiş, Brock gelmiş. Of. Ben bu takımı kazanırsam bana madalya takın ya.
Tamam Ömer Eymen, sen git.
Hop Fenerbahçe, hop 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 hop. Güle güle. Mbappe anlardan güle. Aa, arkadaş olduk bak. İnşallah tabii.
Ben atarım.
Aksesuarım doluyor zaten.
Yusuf Emre.
Git lan. Sen bana vurmaya mı kalktın? Ben Edgar'ı ölmüş. Ya oğlum ben kimi Aa! Colt öldürmüş beni çakal ya.
Çok hızlı gidiyor. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Gitti. Oo, bir dönüş yaptı. Ömer Eymen. Rekorlar rekorunu mu kırıyor? Ömer Eymen.
Şimdi.
Rekorlar rekorunu kırmaya çok yakın. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Ömer Eymen.
Bir. Abim. Kaşınmıyor. Kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun. Geberteceğim bir seni.
Burada ilk defa yapıyorsun.
Oğlum Yağız'la dedik. 50 saat Yağız'ı bekliyoruz. Herhalde gelmeyecek arkadaşlar.
4 top yiyebilirsin oğlum.
Evet, gelmedi herhalde arkadaşlar.
Yarışmaların galibi sensin.
Amına sokayım Ender.
Hadi ya.
Şimdi bir aksesuarı bu var diyecektim, bu da varmış. Şimdi arkadaşlar.
Harbi git ya. Yusuf Emre. En azından ben dedim ki bu da sonuna kadar gitti. Yusuf Emre sonuna kadar gitti. Yusuf Emre. <laughs> O nasıl bir atlamak ya? Ya Yusuf Emre böyle nasıl gideceksin oğlum? Gidemez, bence de gidemez. Lastiğin mi patladı? Dondurmanızı ne zaman yiyeceksiniz Ömer Eymen? Ben de duşumu aldım, ben de gidiyorum şimdi çocuklar suya. Efendim? Evet. Rekorlar rekoru kırdı. Sen de mi yaptın?
Lokum ne güzelmiş lan.
Evet, doğru.
Ama ben o uçtan diğer uca Baba Prosi bir gidiyor. Sen gidebiliyor musun? Düdük. Efendim. Tamam, sen de tekte git o zaman karşıya. Sen de dört tane hak et, tamam mı? Yusuf Emre gaza geldi bakalım. Geldiği gazı sonlandırabilecek mi? Yusuf Emre, Yusuf Emre, Yusuf Emre. Tek gitse bile yetenek Yusuf Emre. Dört top. Aferin. Tamam. Sen de dört top alabilirsin.
Ya sen bana...
Oğlum kardeşin gibi. Tamam, üç top olsun.
Arkadaşlar sokacağım ama. Arkadaşlar ben sokacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar ben sokacağım biliyor musunuz?
Tam kapalı mı?
Of, Leon'a bay bay. 50 saat uğraştım lan. Arkadaşlar 50 saat uğraştım. Mami yarrakiye. Uğraştım. Evet, Grom'da görüşürüz dedi.
Oğlum niye aynı şezlongda iki kişi yatıyorsun?
Hop Grom.
Ha?
Hoppa.
Aa, sen yemedin. Sen yedin ama bir tane.
Arkadaşlar ya bir git Allah. Evet arkadaşlar şimdi.
Al gel sen de bu. Gel, iyi misin anneciğim?
Şimdi ya siktir.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz hala havuzda ya?
Hop karşıya git.
Sabahtan beri. Aslında dersimiz vardı.
Ulan yanlış yere.
Cuma vakti. Ne dersi? Ya. Eve gidince yapacağız mı? Söz mü?
Hoppa.
Tamam, iyi bakalım. Basın zil anneciğim. Girelim bir an önce evimize artık.
Oha, Byron gelmiş amına yanıma gel. Hop.
Bakma tamam, ben rahatsız olurum. Toplantıda falan sonra.
Maç yapmıyor musun? Gel. El bırakarak gel. Bırakabiliyor mu? İki elini bırakabiliyor mu abi? Bakacağız şimdi bırakabiliyor mu? Bırakamıyor mu?
Yapma Byron. Amına koyayım Byron.
Aferin. Ama
Evet, Allah'tan görevler tamamlanıyor ya.
aferin, tamam. <laughs> Süper. Pedal çeviremiyor mu kaleci?
Alışırsın da işte zamanla. Boş ver, kasmana gerek yok.
Evet. Sorucu ölemem, öldüremem. Pem'i öldüremem, bir de B'yi öldüremem. Gerisi kolay zaten.
Bırak bakayım.
Keril'in am. Tövbe tövbe.
Biraz. Bırak. Bırak. <laughs> Aferin.
Hop.
Çok iyisin
Hop. Şöyle bir mortis. Hop. Şöyle bir tane de dynamite bombası.
Kalktığımız için bak.
Hop hop hop.
Bugün parktaki hiçbir arkadaş
Dislike basalım şöyle mortis bir.
ama iyi oldu. Bak siz de yorgunsunuz zaten. Bugün var ya erkenden yatarsınız. Yat. Göreceğiz bakalım. Yatacağım mı yatmayacağım. Yıkılacaksın ki birazdan. Yusuf Emre sen kendini açtın oğlum bugün. Dikkat et arabaya girme. İlk defa söylüyorum. Sen kaçtın oğlum ben oğlum.
Değil zaten çok sert vuramıyor karşı.
Tamam. Yusuf Emre bakalım durabilecek mi?
Hop bay bay.
Durmasın.
Amına koyayım ya.
Durmasına durdu. Seni tebrik ediyoruz.
Az görevi tamamladık.
Bunu abine almıştın.
Şimdi Ali 20 kademe yapalım.
Niçin almıştım ben onu?
Niçin almıştın ben? Dur abi Yusuf Emre açıklasın. Niçin abine almıştın? Niçin almıştın?
Ben patates aldım.
Heh! Sen gizli patates aldın. Aynen dün gösterdiği şekilde yersin. Habersiz bir şekilde patates aldın.
O zaman 3 ısırık alacak. Aşağıda çünkü 3, 4 top dondurma yedi.
Hop hop hop. Ya abi. Arkadaşlar olmuyor bir türlü. Neden olmuyor? Neden? Bilmiyorum ben bebeğim. Karlı 26'ymış zaten. Evet şimdi arkadaşlar. Hop.
Yapma yapma. Oğlum yapma yapma yapma. O onun hakkı. Yusuf Emre. Yapma oğlum yapma. Nasıl bir hareket ya?
Bu güle güle yavrum. Mr. P güle güle yavrum.
Ders yapmak için erken geldim.
Hop şimdi. Hop sor. Dislike olur. Hop. Yoksa güle güle yavrum. Evet, 26 kademe düşmüştük, geri geldik. Mesela ya süper internet tüküreyim, oldu mu? Oldu mu?
Artık bana göre bisikletini rahat rahat.
Evet şimdi.
Git getir kaşık ye. Büyümüş.
Babaannem de sürüyordu.
Ama o süremiyordu. Babaannen sürüyordu da Yusuf Emre süremiyordu. Birlikte yiyin oğlum, aşırı fakir değil. Akşam dondurma da yapalım.
Az önce mi?
Evet. Hani daha dondurmadık ya.
Evet.
İşte dondurma yedik. Dört top vardı ya. Bir topu işte akşam yiyoruz.
Hop. Evet, Poco'yu öldürdük arkadaşlar. Ali var orada ya. Ali ancak ulti ve aksesuarla öldürebilirsek öldürürüz. Yoksa yok. Yapma, yapma. Şimdi Janet öldürmüş Ali'yi. Hop. Ali'yi geberttik. Aa, 154 canlı. Tamam. O sonunda be. Son maçımız. Ya Ender'ine var ya, harbi sokacağım. Kaybettik yine. Evet, 180.004 kupa. Şimdi bu kadar en iyi oynadığımız oyun tarzı. Evet. Adımızı mavi kalsın. Tamam. Seviyorum kanalı. Like, abone olmayı unutmayın. Yorumlar açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Bye bye.